Herkese merhaba ve Hardware Disney Info kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün size yepyeni Samsung Galaxy S yirmi beş F E'nizde portre fotoğraflarını nasıl çekeceğinizi anlatacağım. Aslında bu oldukça kolay. Öncelikle fotoğraflar uygulamanızı açın ve şimdi buradan portreye dokunun. Şimdi örneğin buradaki bu çiçeği alayım ve ekranımı uzaklaştırayım. Böylece her şeyi net bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi <clears throat> bunu biraz değiştireyim. Burada telefonumuz var ve şimdi burada da konumuz var. Yani bu çiçek. Burada portre modunu etkinleştirdiyseniz gördüğünüz gibi odaklanacak bir konu bulun. Bu konuyu bulun. Ekranın üst kısmında hazır etiketi göreceksiniz. Hazır olduğunda fotoğraf simgesine dokunabilirsiniz. Sonra şimdi bir fotoğraf çekildi. Ve şimdi eğer net görebiliyorsanız çiçeğimiz çok güzel ve bu arada da görüntümüz bulanık. Ve bu video için aslında bu kadar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı düşünün. Geri bildiriminiz bizim için çok önemli ve hepsi bu kadar. Umarım size yardımcı olur ve iyi günler dilerim. Hoşça kalın.